Nagehan Alçı ve Rasim Ozan Kütahyalı. A K P döneminin sembolü haline gelmiş iki gazeteci. A K P dönemine damga vurmuş iki gazeteci. Yarın öbür gün A K P falan olmayacak ama bu iki gazetecinin yazmış oldukları, söylemiş oldukları A K P tarihi olarak tarihteki yerini aldı. Evliydiler biliyorsunuz, boşandılar. Olabilir. Elbette özel hayatlarıdır, kimseyi ilgilendirmez. Ama boşandıktan sonra özellikle Nagehan Alçı yaşadıklarını anlatmaya başladı sürekli olarak. Duygusal şiddet gördüm. Fiziksel şiddet gördüm. Dayak yedim. Öfkesi dinmiyordu. Bana zarar vermesin diye geceleri elimde bıçakla bekliyordum. İnanılmaz bir şey. Bana zarar vermesin diye geceleri elimde bıçakla bekliyordum. Bir defasında dayak yerken eve polis çağırdım. O kadar feci vaziyetler yaşanmış. Kazandığım parayı daha eve gelir gelmez zorla elimden alıyordu diyor. Daha ilk gün elimden alıyordu parayı. Ortak banka hesabımızdaki paralarımızı benden habersiz boşalttı. Kendine ev aldı. Kız arkadaşıyla o evde oturdu diyor. Kendisi anlatıyor bunu. Çok feci şeyler anlatıyor. Diyor ki bir sabah diyor beni boğarak öldürüyor. Boğazıma yapıştı. Nefes alamıyordum, böyle tavana bakıyordum boğazımı sıkarken. Herhalde böyle beş on saniyem var ama çocuklarım henüz dört yaşındayken ölemem diye aklımdan geçiyordu. Öldürülme korkusundan uyuyamadım diyor. Hani şu akıl almaz ailevi mevzulara şahit olduğumuz gündüz kuşağı programları var ya, Müge Anlı'nın, Esra Erol'un, Didem Arslan'ın filan. Bu Nagehan Alçı ile Rasim Ozan Kütahyalı işte o programlardaki tiplere dönmüşler evlerinde. Nagehan Alçı'nın boşandıktan sonra işte birlikte olduğu bir yabancı diplomat varmış, Yunan diplomat varmış. Rasim bunu öğrenince hadise iyice çirkinleşmiş. Rasim kendisine böyle dört beş tane cep telefonu numarası almış. Kendisini polis gibi, polis memuru gibi olarak tanıtıp Nagehan Alçı ile alakalı olarak sağa sola böyle mesajlar atıyormuş, arıyormuş. Generallere, böyle ülkücü gazetecilere, medya yöneticilerine, siyasetçilere böyle kendini polis memuru olarak tanıtarak mesajlar atıyormuş. Nagehan'ın Yunan ajanı olduğunu, Yunan devletine çalıştığını filan yazıyor. Nagehan Alçı anlatıyor bunu. Mahkemelik oldular, mahkeme dilekçeleri falan medyada dolaşıyor. Rasim Ozan Kütahyalı'nın bu Nagehan Alçı'ya cep telefonuna hakaret mesajları attığını, loser yaratık dediğini, aptal dediğini, köpek oldun dediğini falan, tiksiniyorum senin rezil kimliğinden dediğini, çürümüş bunak dediğini anlatıyor Nagehan Alçı. Sen şerefsizlerin masasında mezo olmuş, onlara yalakalık yapan kırk yedi yaşında kart bir kadınsın dediğini anlatıyor. Sen öldün diye tehdit ettiğini anlatıyor. Üstelik bunlar işte gizli saklı falan değil. Mahkemeye verdiği şikayet dilekçesinden anlatıyor. Nagehan Alçı bütün bunları erkek şiddetine uğramış bir kadın olarak anlatıyor.
Kadına şiddete kesinlikle karşıyız. Bu kadın Nagehan Alçı bile olsa amasız fakatsız karşıyız. Nagehan Alçı doğru mu söylüyordur ben bilemem. Ama evrensel hukuk gereği kadının beyanı esastır. Bu kadın Nagehan Alçı bile olsa beyanı esastır. Kadına şiddete amasız fakatsız karşıyız. Benim bu mevzuda dikkatimi çeken ve sizin de dikkatinize sunmak istediğim ibretlik hadise var. O da şu. Lütfen sırtınıza yaslanın. Tane tane hatırlayalım. Gezi Parkı olayları yaşanıyordu, hatırlıyorsunuz. Asrın liderimiz çıktı ne dedi? Benim başörtülü bacıma saldırdılar dedi. Bütün yandaş medya böyle koro halinde saldırıya geçti. Başörtülü kadına saldırdılar demeye başladı. Başörtülü kadını başörtüsünden tutarak yerlerde sürüklediler, bebeğini taciz ettiler dediler. E tabi herkes gibi biz de merak ettik. Nedir bu ya? Kim bu kadın? Nasıl böyle bir şey yaşanmış? Değil mi? Merak. Hani bırakın gazeteci olmayı, yurttaş olarak merak ettik. Dediler ki İstanbul Bahçeli Evler'in A K P'li belediye başkanının başörtülü gelini, evet, Kabataş'ta bebeğiyle birlikte eşini beklerken kadıncağız Taksim'deki gezi olaylarına katılanların feci şekilde saldırısına uğradı dediler. Bütün bu saldırı olayının M O B S'lerden saniye saniye kamera görüntüleri vardı. Bu adı geçen hanımefendi karakolda polise ifade verdi. Lütfen altını çizerek ibretle hatırlayalım. Kelimesi kelimesine neler söylenmişti biliyor musunuz? Medya yazmıştı yandaş. Bana durup dururken saldıran erkeklerin üstleri çıplaktı. Kafalarında siyah bantlar vardı demiş. Mavi kot pantolonlu bir bayan şahıs aniden yanıma geldi. Başörtümü tutarak yukarı kaldırdı. Tayyip'in bilmem neyini buldum beyler, gelin ırzına geçin diye bağırdı demiş. Bir erkek sol yanağıma tokat attı diyordu. Sırt üstü yere düştüm. Etrafımı sarıp tükürmeye, tekmelemeye başladılar demiş. Eşarplı kaltak diye bağırıyorlardı demişti. Eşkal veriyordu. Geniş burunlu biri bebek arabasını sallıyordu. Kızım arabanın içinde böyle aşağı yukarı zıplıyordu demişti. üç dört kişi benim üzerime idrarlarını yaptılar. Bir kadın başörtüsüne işeyin, başörtüsüne işeyin diye bağırıyordu demiş. Duyduklarınıza inanamadığınızı biliyorum ama kelimesi kelimesine bunlar oluyordu. Bunları söylemişti. Tam bu esnada bir şahıs benim başıma doğru erkeklik organıyla sürtünmeye başladı demişti. Başka bir şahıs benim arkama geçerek cinsel bölgesiyle bana sürtünüyor demiş.
Vücudumun değişik yerlerinden cinsel saldırıda bulunanlar vardı demiş. İnönü stadında araba yakıyoruz diye bağırma sesi duydum. Bu sesten sonra İnönü stadına doğru yürümeye başladılar. Bebek arabasının yanına gittim. altı aylık kızım ağlıyordu. Sol dizinde sıyrık vardı. Sol kolunda morluk vardı demiş. Bana cinsel saldırıda bulunan şahısların arkasından baktığımda ellerinde bira şişeleri olduğunu, bira, karşılıklı tokuşturarak içtiklerini, kahkahalar atarak güldüklerini gördüm demiş. Evime gelince temizlenme hissiyle duşa girdim. Bacaklarımda morluklar olduğunu gördüm demiş. Bebeğimi emziremedim, sütüm kesildi demiş. Asrın liderimiz başta olmak üzere neredeyse bütün A K P kadroları aylarca, sekiz ay bakın, sekiz ay boyunca bunu haykırdı. Gel gör ki sekiz ay görüntü mörüntü yok. sekiz ay sonra görüntüler ortaya çıktı abi. Kabataş tramvay durağının bir Haziran iki bin on üç gününe, yani o bahsedilen güne ait güvenlik kamerası kayıtları Kanal D televizyonunda yayınlandı. Saldırıya uğradığı iddia edilen kadın bebek arabasıyla birlikte saat on dokuz kırk ikide kameranın görüş açısına giriyordu. on dokuz kırk üçte, yani bir dakika sonra böyle sekiz on kişilik bir grup yanından geçiyordu. Saldırı maldırı yok. Saldırı emaresi bile yok. Olağan dışı herhangi bir durum bile söz konusu değildi. İnsanlar normal şekilde kaldırımda yürüyordu. Saat on dokuz kırk sekizde böyle on on beş kişilik bir başka grup geçiyordu yanından. Gene saldırı maldırı yoktu. Gene olağan dışı herhangi bir durum söz konusu değildi. Böyle Kabataş iskelesinin güvenlik görevlileri falan görünüyordu. Onlar da etraftaki herkes falan böyle gayet normal şekilde işlerine devam ediyorlar. Çünkü anormal herhangi bir durum yoktu. Saat on dokuz elli sekizde bakın dakika dakika saniye saniye veriyor. O hanımefendinin eşi geliyordu. Birlikte yolun karşısına geçiyorlar ve gidiyorlar. Bu. Kabataş bölgesindeki o bölgedeki yetmiş üç ayrı kamera kayıtları incelenmiş. Görüntülerin hepsi aynen buydu. O saldırı oldu, bacıma saldırdılar dedikleri zaman diliminde orada bulunan herkesin cep numaraları tespit edilmiş. Orada bulunan herkesin ve cep numaraları tespit edilen herkesin hepsinin tek tek ifadeleri alınmış. Olağan dışı bir olay şahit oldum diyen yoktu kardeşim. Bir kişi bile yoktu. Zaten kameralarda da gördüm. O zaman diliminde orada bulunan herkes o adı geçen kadınla yüzleştirildi. Böyle ifadelerinde ayrıntılı eşkaller veren kadın hiç kimseyi teşhis edemedi. Hiç kimseyi teşhis edemedi.
Emniyetin, MİT'in, savcılığın böyle bütün incelemeleri sonucunda ortaya çıkan, net olarak ortaya çıkan sonuç şuydu. Saldırı maldırı yoktu. A'dan Z'ye yalandı. Bu korkunç yalanın ortaya çıkması gazeteci kılığındaki pek çok tipin de foyasını meydana çıkardı. Evet. Çünkü ya yalan olduğu ortaya çıkmadan önce milleti böyle doğru olduğuna inandırmak için aylarca alenen şahitlik etmişlerdi. Alenen yalancı şahitlik yapmışlardı. Habertürk Gazetesi'nin kadın yazarı ya, gezicilerin başörtülü anneye saldırı görüntüleri var, ben izledim diye yazmış. Yaşanmamış hadiseyi yaşanmış gibi ve kendileri de izlemişler gibi anlatıyor. Medyanın hali işte buydu. A'dan Z'ye yalana, A'dan Z'ye şahitlik etmişler. Medya tarihini hem Türkiye'de hem dünya medya tarihini kara leke olarak geçti. Bunlardan biri, hatta en öndekilerden biri, Nagehan Alçı'ydı. Türk toplumunu birbirine sokmayı amaçlayan bu korkunç yalanı, Türk toplumunu birbirine düşman etmeyi, nefret ettirmeyi amaçlayan bu korkunç yalanı, yalan sanki izlemiş gibi anlatıyor. Üstelik bu korkunç yalana kadına şiddet ambalajı giydiriyor. Kadına şiddet. yirmi beş yaşında gencecik bir hanım sırf başörtüsü taktığı için sokakta yüzlerce kişiden oluşan bir vandal grubunun ortasında kaldı diyor. altı aylık bebeğiyle sırf başörtülü diye bir kadın inanılmaz hakaretlere uğradı diyordu. Bayılmış diyor. Bayıldığında üzerine çok kötü şeyler yapılmış diyor. İdrar kokusuyla kendine geldi diyor. Bebeği sütten kesildi diyordu. Bunlar insanlık dışı şeyler diyordu. Bunları söylüyordu Nagehan Alçı. Halbuki orada insanlık dışı tek şey bu yalanlardı. Ve şimdi ilahi adalete bakın ki kadına şiddet maskesiyle böylesine korkunç, böylesine türpe, tüyler ürpertici bir yalanın parçası olan Nagehan Alçı, o kadının sırf başörtülü olduğu için erkek şiddetine uğradığını anlatan Nagehan Alçı, kadına şiddet mağduru oldu. O kadının sırf başörtülü olduğu için saldırıya uğradığını anlatıyor. Ama kendisi başörtüsüz, e, dayak yediğini anlatıyor. Yalanını söylediği hadiseyi bizzat yaşıyor. Bir dönemin hazin ve ibretlik sonunu izliyoruz aslında. Başkaları için hangi yalanları söyledilerse, milleti birbirine düşürmek için hangi yalanları söyledilerse kendileri yaşıyor.
Burası gerçekten mübarek bir ülke. Kanla, dualarla kuruldu bu ülke. Mübarek bir vatan. Hakikat topallayarak da olsa işte böyle illaki hedefine varıyor. Hangi yalanları söyledilerse kendi başlarına geliyor. Türkiye'nin pırıl pırıl Atatürkçü subayları asrın iftirasıyla hapse tıkılmışken, hocaları hapse atılmış subay eşleri lojmanlardan kapı dışarı edilirken, maaşları kesilirken, maaşları kesildi. Subaylarımız hapisteyken eşleri ve çocukları beş parasız ve evsiz bırakılırlarken, subaylarımızın eşleri kahırlarından kanser olurken, felç olurken, bazı çocuklarımızın, bazı subaylarımızın çocukları okullarından bile dışlanırlarken, çoğuna şahidim, çoğu arkadaşım, bu vatana ihanet atmosferinde, tam o günlerde Nagehan Alçı tweet attı. Bizim askerlerin eşleri ve sevgilileri Güneydoğu'daki gaziler için maarif takvimine soyunsun dedi. Zaten darmadağın duygular içinde bulunan esir subay eşlerimizin bu korkunç tweetle nasıl ağır bir duygusal şiddete maruz kaldıklarını, nasıl ağır bir psikolojik şiddet hissettiklerini hiç umursamamış. O zamanlar eşi olan Rasim Ozan Kütahyalı Genelkurmay Başkanı'na terörist derken, esir subaylarımıza vatan haini, tecavüzcü, cani, suç şebekesi, kafatasçı, namussuz, millet düşmanı, onursuz, kirli tertip, din düşmanı, Muz Cumhuriyeti Paşası, Patagonya ordusunun zavallı generalleri derken, Nagehan Alçı bizim askerlerin eşleri ve sevgilileri maarif takvimine soyunsun diyordu. Şimdi ne diyor aynı Nagehan Alçı? Duygusal şiddet yaşadım. Tahayyül edemeyeceğiniz boyutlarda psikolojik şiddet yaşadım. Aşağılandım diyor. Bir kadın olarak hakaretlere uğradım. Kadınlığımla ilgili hakaretlere uğradım. Dedim ya, burası gerçekten mübarek bir ülke. Ne dedilerse kendileri şimdi onu yaşıyor. Başkalarına ne iftira attılarsa kendi başlarına geliyor.